Kanatlı Hobim kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşlarımızın son durumunu, kafes değişikliğini ve kuşlarımızın kaç aylık olduklarını sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz arkadaşlar. Şimdi videomuza yavaş yavaş geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle yuvalıktan başlamak istiyorum. Çünkü yuvalık çok önemli bir detay. Arkadaşlar şöyle yuvalığımız papağan yuvalığı. Şöyle büyüklüğünü de sizlere göstereyim, anlayacaksınız zaten. Şöyle kafesin eni kadar bir boyu var arkadaşlar, göründüğü gibi. Şöyle gördüğünüz gibi öyle anlayın siz yuvalığın boyunu. Böyle bir yuvalığımız var. Papağan yuvalığı, sultan papağanı, cennet papağanı yuvalığı. Şöyle önünde de uzun bir tüney var arkadaşlar şöyle. Kancalarını taktım zaten. Şöyle gördüğünüz gibi. İçi de şöyle arkadaşlar. Şöyle sürgülü bir kapısı var. Şöyle içinden yavrulara bakabilmemiz için. İçine talaşları serdim arkadaşlar güzelce. Ne şöyle talaşlar. İçine talaşlarımızı serdik. Çünkü talaşlar yer kaplıyordu poşetin içinde. O kadar fazla kaplamıyordu ama ben takmak istedim yani. Şöyle kapımızı çıkartalım. Çıkartamadık ama tek elimizle. Şöyle şunu da çok çıkartmaya gerek yok. Şöyle gösterelim. Şimdi arkadaşlar şöyle göründüğü gibi güzel bir yuvalığımız var. Gördüğünüz gibi yumurtlama yerleri var. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü eğer bu olmasa, sadece şu şey olsa, şu olsa, onun içine talaş koyup öyle yumurtlatsanız içindeki dışkılar orada kuruyup oraya yapıştığı için içindeki temizlik zorlaşıyor. Böyle oldu mu bunu çekiyorsunuz. Sonra efendim bunu çekiyorsunuz. Ondan sonra dışkısını temizleyip şey yapabiliyorsunuz. Temizliğini kolayca yapabiliyorsunuz. Şöyle 2 dakika videoyu durduruyorum. Bunu takıp geri başlıyoruz. Evet arkadaşlar, yuvalığımızı taktım. Şimdi kafes düzenine geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar kafes düzenimizi bayağı bir değiştirdik. Neden değiştirdik onu da anlatacağım sizlere zaten. Şöyle göründüğü gibi tülümüz var. Arkadaşlar yemliklerden başlayalım. Yemliklerini neden içeri taktın? Yemliklerimizi neden içeri taktık? Kuşlarımız sadece kum ve efendime söyleyeyim kraker, gaga taşı gibi şeyleri yiyorlar. Yemleri görmüyorlardı arkadaşlar. Ben yemlerimizi buraya taktım arkadaşlar. Yemleri görsünler, yemliğe alışsınlar diye ama Yine de alışmadılar arkadaşlar. Yine kraker yemeye devam ettiler. Tünekleri de şöyle çapraz bir şekilde şuradaydı, yukarıdaydı. Ben de dedim ki tüneklerini aşağıya alayım. Yemliklerin önüne koyayım. Yemlere alışırlar dedim. Tüneklerini şöyle tahta tünek aldım zaten 5 lira. Şöyle uzun bir tünek aldım arkadaşlar. Bütün kafesi zaten tam uyumlu. Uzun bir tünek aldım. Yemliklerin önüne koydum arkadaşlar. Yemlikleri rahatlıkla görebilecekler diye düşündüm. Ama hala kumluğun içindeki dallarının şeylerini yiyorlar. Parçalarını yiyorlar arkadaşlar. O kumluğu falan da çıkartacağım. Her şeyi çıkartacağım. Bu yemliğe alışana kadar şöyle bir iki gün, bir iki güne alışırlarsa eğer ya da 2-3 gün, artık ne zamana kadar alışırlarsa o zaman kafes düzenimizi yine değiştireceğiz arkadaşlar. O kumluğu da çıkartacağım zaten videodan sonra. Çünkü hala kum yemeye devam ediyorlar. Orada bir tane gaga taşımız var. Burada sirkeli suyumuz var. Neden sirkeli su veriyorsun? Cevabımız da şu olacak arkadaşlar. Bilmiyorum önceki videomda söylemiş miydim hatırlamıyorum ama şu kuşumuz arkadaşlar, yeşil olan kuşumuz, yani erkek olan kuşumuz ishaldi, çok ishaldi, böyle kıvrılıyordu. Ben de internetten araştırdım arkadaşlar. Sirkeli su ishale iyi geliyormuş. Ben de 2-3 gün böyle sirkeli su verdim. Kuşumuz düzeldi. Şöyle dışkıları da zaten düzenli bir şekilde. Şöyle dışkıları da zaten hep böyle normal dışkı. Kuşumuz düzeldi arkadaşlar. Sirkeli suyu sizlere de öneririm. Kuşunuz eğer ishalse sirkeli su veriniz. Şöyle yukarıda da 3 tünekli bir salıncağımız var. Bunun çıngırağı vardı. Çıngırağını çıkarttım çünkü kuşlar rahatsız oluyordu. Normalde kuşlar çıngırağı seviyor diye biliyordum ama bizim kuşlarımız rahatsız oldular. Şöyle güzel bir salıncağımız da var arkadaşlar. Kuşlarımız da burada. Şöyle gördüğünüz gibi. Daha ele alışık olmadıkları için maalesef dışarı çıkartamıyorum. Kusura bakmayın. Şöyle dışarıdan görüyorsunuz. Fıstık. Şöyle fıstık. Limon. Hemen uzaklaşıyorlar benden. Şimdi kuşlarımız kaç yaşında onları öğrenelim arkadaşlar. Arkadaşlar ben internet araştırmalarıma göre kuşlarımızın kaç aylık olduklarını öğrendim. Fıstık yani erkek olanımız şöyle şuradan da göründüğü üzere alnındaki çizgiler tamamen yok olmuş. Yetişkinliğe erişmiş anlamına geliyor bu. Ve şöyle bir dakika kameraya odaklayayım bir.
Şöyle gördüğünüz gibi fıstığımızın göz kenarlarında gri ve beyaz tonlarında halkalar var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ama limonumuzda aynı şeyler değil. Limonumuzun alnında hala ufak ufak çizgiler var, seyrek seyrek. Ve gözü sipsiyah arkadaşlar. Bu da onun yavru olduğunu gösteriyor. Fıstığımız 7-8 aylık arkadaşlar, bir yetişkin kuş. Ve limonumuz da maalesef 4-5 aylık bir yavru. Yani yavru dediğimiz 4-5 aylık işte. O yavru alanına giriyor mu ben tam bilmiyorum ama ikisi arasındaki farkı görüyorsunuz zaten. Limonun gözü sipsiyah. Fıstığın gözünün etrafında beyaz halkalar var. Fıstığın alnında hiç çizgi yok. Limonun alnında seyrek seyrek çizgiler var. Siz de anlamışsınızdır arkadaşlar arasındaki farkı. Bu yüzden böyle öğrenmiş olduk. Bilmiyorum. Belki çiftleşmezler ama artık deneyeceğiz şansımızı. Ama çiftleşirler diye ümit ediyorum ben. Sizler de dua edersiniz arkadaşlar inşallah. Kuşlarımız da güzelce çiftleşirler. Yumurtalarını alırız ve yavrularını çıkartırız inşallah. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizlere kuşlarımızın yuvalığını gösterdim. Kuşlarımızın kafes değişikliğini gösterdim ve kuşlarımızın yaşlarını sizlere gösterdim. Öğrettim yani. Söyledim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kuşlarla ilgili bilgili olan arkadaşlar da yorumlara bu kuşlar hasta, bu kuşlar şey, bu kuşlar işte kuşlarla görüşlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.